Eyşan.
Bir dakika Ömer, giyiniyorum.
Sana bir hediyem var.
Nasıl bir şey?
Hiç. Bilmem. Atölyede kendim yaptım.
Beğendin mi? Bu da benim hediyem. Şşt. İçeri girecek.
Girmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Tanıyorum çünkü onu.
Bir şey mi dedin?
Hediyemi merak ediyorum dedim.
Geleyim mi?
Daha değil. Yapacak mısın? Konuştuğumuz şeyi.
Yapacağım. Söz yapacağım.
Eyşan.
Ha.
Hadi. Özledim seni.
Ben de. Ben de seni özledim sevgilim. Ellerin kanamış.
Yaparken oldu. Güzel mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye sevgilim.
Ama intikam yolunda asıl tehlike gerçeği öğrenmeleri değil düşmanlarının.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Lan. Lan. Ömer oldum lan ben. Ömer oldum lan. Kim? Kim? Kim peki kim? Kim peki?
Hangi Eyşansın sen? Hangi Eyşan?